Çalışma Bakanı çıktı, en düşük emekli maaşını on dört bin dört yüz altmış dokuz T L açıkladı. Arkadaşlar, bu mecliste yapılabilecek en büyük hakaret. Çünkü böyle bir maaşın belirlenebilme yetkisi meclise ait, bir düzenleme yapılmak zorunda. Burada yapılmak zorunda. Sonra söylüyorlar, ne işe yarıyorsunuz diyorlar burada. Meclis işlevini yitirdi diyorlar. Görevinizi yapmıyorsunuz diyorlar. Gerçekten biz ne işe yarıyoruz? Bunu bir düşünelim. En düşük emekli maaşını bile eğer ki bu parlamento yasayla, kanunla belirleyemiyorsa, görüşemiyorsa, bakan onların iradesine el koyuyorsa sözün bittiği yerdeyiz. Şimdi sabahtan beri emekli maaşı konuşuluyor. Yahu ben size soruyorum, on dört bin dört yüz altmış dokuz lira emekli maaşı vicdanlarınızı zedelemiyor mu? Herkes emekli maaşını burada söylüyor, asgari ücreti söylüyor. Arkadaşlar bu bir rezalet, bu bir felaket. Bakın ne acıdır ki Sayın Cumhurbaşkanı sürekli bizden çeyrek altınla örnek istiyor. Çok acı bir şey söyleyeyim. iki bin ikide bir emekli maaşıyla sekiz çeyrek altın alınırken bugün en düşük emekli maaşıyla dört kasa domates alınabiliyor arkadaşlar. Bundan daha acı, daha aşağılayıcı bir durum var mı? Ve bunun çözüm yeri olan meclis bunu konuşup tartışıp düzenleme yapamıyor. Bakan ben açıkladım diyor. Arkadaşlar bakın, bu örnekleri çoğaltabiliriz. Bugün bitti, yandı dediğimiz Bulgaristan'ın emeklisi arabasına atlıyor, Edirne'ye geliyor, pazara gidiyor, filesini dolduruyor. Oh ne güzel ucuz aldım diyor. Benim emeklim saat dokuzdan sonra pazarı bekliyor, ondan alta kalanları topluyor ve biz bunu mecliste konuşamıyoruz. Bak diyor ki konuşuyorsun ya diyor. Bak oradan bir laf geliyor. Bunu yüz yirmi bin lira emekli maaşı alan arkadaşımız söylüyor. Ben bu şu anda konuşuyorum, eleştiriyorum. Maalesef ki en düşük emekli maaşının ne kadar olması gerektiği konusunda önümüzde bir teklif yok. Ben bunu söylüyorum, ben konuşuyorum. İstersen konuşma hakkımı da al. Fermuar bağla, sustur insanları. Konuşuyorsun ya. Tabii ki konuşacağız. Ama konuşmaktan daha çok burada icraat yapacağız. Eminim o teklif geldiğinde, görüşüldüğünde burada vicdanen bazı arkadaşlarımız, içinizdeki arkadaşlarımız ya bir dakika ya on dört bin dört yüz altmış dokuz lirayla geçinebilecek bir insan yok. Eminim der. E, demez mi? Bak demez diyor. Peki. Peki. Sizin adınıza konuşuyor doğru demez o zaman. Yani arkadaşlar meclisin itibarını düşünün.
En düşük emekli maaşı ile ilgili on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya ilişkin grubumuzla, bakanlığımızın ve bütün ilgili yetkili arkadaşlarımızın da hep beraber değerlendirmeleri neticesinde hem asgari ücrette işverenlere desteğin bin liraya çıkartılarak bu konuda bütün işçi kardeşlerimizin istihdamının asgari ücretle ilgili istihdamı devam ettirebilmek, bu konuda bir mağduriyet oluşmamasını sağlamak adına hem asgari ücretle ilgili düzenlemeye dair işverenlere yönelik, e, desteğin bu konudaki bin liraya çıkartılmasına ilişkin düzenlemeyi hem de En düşük emekli maaşının S S K ve Bağkur emeklileriyle ilgili e, enflasyon oranında artırılmasına ilişkin daha üstten artı altı aylık olarak altı aylık farkı en üst noktadan alarak bu konuyla ilgili düzenlemeyi inşallah biz teklif olarak getireceğiz. Aynı zamanda asgari ücret şu demek. Asgari ücretin belirlenmesi işveren ve işçi sendikalarının kendi aralarındaki görüşmelerine hükümet olarak arabuluculuk noktasında işçi ve işveren sendikalarının bir noktada buluşmalarına ilişkin orada arabulucu rolünde olan hükümetimiz en düşük asgari ücreti belirleme noktasında bir konsensusa varmalarına vesile oldu. Bu şu demek, asgari ücret bu fiyatın, bu ücretin, bu ücretin aşağısında kimse çalıştırılamaz demek. Bunun üstünde çalışılabilme imkanını elde etmek demek. Bunu da yerli yerine e, belirlemek gerekiyor. Bu hususta da e, meclisimizin takdirine bu tekliflerimizi sunacağımızı bildiriyor. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili olarak tam da Sayın Başkan'ın dediği konuda söz aldım. Aynen şu cümleleri kullandı. on dört bin dört yüz altmış dokuz T L en düşük emekli maaşı belirlenirken milletvekillerimiz, grubumuz tam bir fikir halinde istişare yaparak belirlendi dediniz herhalde, değil mi? O zaman meclisin bu tarafını biz kapatalım. Muhalefetin görüşünü almayalım. Ben de tam da şunu söylüyorum. Bu konu meclise gelip tartışılmalı, fikirler alınmalı, önerge verilmeli. Belki DEM, İYİ Parti, M H P yirmi iki bin lira olacak dedi. İçinizden bazı arkadaşlar evet diyecek. Hayır. <coughs> Beyler istişare yapmış. İki, asgari ücretin herhalde asgari ücret olduğunu hepimiz bilecek akılda zekadayız. Ama acı olan şu. Romanya'da, Polonya'da, yani en fakir Avrupa ülkelerinde ortalama asgari ücretle çalışma oranı yüzde dokuz, yüzde on, yüzde on bir. Türkiye'de yüzde elli sekiz. Bu gerçeği görmeksizin burada asgari ücret en aşağı alacağı maaş zaten üstüne herkesi verebilir demek toplumdan bir kopmuşluğu, toplumdan uzaklaşmayı, sahada, pazarda, çarşıda, dükkanda, fabrikada insanları tanımamayı, yabancılaşmayı anlatıyor. Biz de bunu söylüyoruz. Ama biz en düşük emekli maaşını belirleyelim, meclis sonra onaylansın demek bu millete, bu meclise yapılan en büyük hakarettir.
İnsan Sayın Akbaşoğlu'nu dinleyince gerçekten diyor vay be ne güzel bir ülke yani. Arkadaşlar düşünüyorlar, taşınıyorlar, her şeyi de biliyorlar. Bizim yerimize de, yoksulun yerine de, emekçinin yerine de karar veriyorlar. Hani biz burada niye konuşuyoruz diye söylemek gerekiyor. Ya TÜİK'e göre enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz üç. Sayın Akbaşoğlu, sizin asgari ücret zammınız ne kadar? Yüzde otuz. Emeklilere yaptığınız şu anda on dört nokta en düşük emekli maaşının on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olması oran olarak neye tekabül ediyor? Yüzde on beş nokta yetmiş beş. Neyi konuşuyoruz ya? Siz ayda on dört bin lirayla geçinebilir misiniz? Şurada herhangi bir arkadaşımız ayda on dört bin lirayla geçinebilir mi? Kiralara yüzde elli sekiz zam yapılmış. Siz niye o zaman vergileri, harçları yüzde kırk dört oranında geri topluyorsunuz, yeniden değerlenme oranı? Niye yüzde kırk dört? Onu yüzde kırk dört kendi alacağını devlet yüzde kırk dört zam oranıyla alacak ama vereceğine gelince yüzde on beş otuz verecek. Böyle bir şey hak mı, reva mı ya? Bir kilo et kaç para Sayın Akbaşoğlu?
Alınabiliyor mu? Emekli bir kilo et alabiliyor mu? Çocuğuna bir kilo süt alabiliyor mu bir asgari ücretli çalışan? Bir de neymiş? İstihdamın devamından yana tercihte bulunmuşlar. Ya siz zaten patronların sırtını sıvazlaya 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 kölelik düzeni kurdunuz. Asgari ücret dediğiniz kölelik düzeni. Bu ülkede çalışan sınıfın, çalışan işçinin, emekçinin yüzde altmışı asgari ücrete çalışıyor. Asgari ücret bir genel ücret olmuş durumda ve siz onu en aşağıya çekmiş durumdasınız. Arkadaşlarımız kürsüden altın hesabını, ekmek hesabını yaptılar. Daha nasıl anlatalım yani size bu zulüm düzeninizi? Ya bir dönün, bir çarşıya bakın, pazara bakın, bir Ayşe teyzeyle konuşun. Bir gün gidin bir kilo sebze alın pazardan ya. İnsaf yani. Yüzde kırk dörde ben alacağımı tahsil ederim, yüzde otuzu da işçiye, emekçiye reva görür. Böyle bir şey olur mu? Niye getirip mecliste yasallaştırmıyorsunuz? Niye meclisteki milletvekilleriyle müzakere etmiyorsunuz? Ya bu kadar hani bütçesini, şuyunu, buyunu, her şeyi de artık işi resmen dedi ben oldu bittiye geliyor her şey. Bu ülkenin meclisi niçin var? Bu milletvekili, altı yüz milletvekili niye seçildi? Madem siz her şeyi biliyorsunuz, her şeye karar verecekseniz biz niye burada oturuyoruz? Böyle bir şey olabilir mi? Yani bunlar asla kabul edilebilir şeyler değil. İnsanlar inim inim inliyorlar. Emekli aç, işçi aç, yoksullar aç. İnsanlar açlıktan artık ya anlatıyor işte ya. Gidip pazarda çöp toplayan bir halk gerçeğiyle karşı karşıyayız ya. Gelmiş burada istihdam arttırıyorum diye savunuyor. İşsizlik oranlarına bakın diye tavsiye etmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Buyurun Sayın Akbaşoğlu.
Tabii yasamanın ve yürütmenin ayrı ayrı yetkileri ve görevleri söz konusu. Bütçeyle ilgili, maaşlarla ilgili, memur ve emekli maaşlarıyla ilgili bütçe imkanları çerçevesinde bu tasarruf yetkisi, bunu belirleme yetkisi yürütmede, kanun çıkarma yetkisi meclistedir. Bu konuda da yasama ve yürütme anlamında da içimizde hükümet olarak AK Parti ve milletvekilleri anlamında da bu istişareleri yaptığımızı ve bu teklifimizi de yasamanın önüne getireceğimizi ifade ettik. Çalışma usulünü herkes gayet iyi biliyor. Buradan bir polemik oluşturmanın anlamı yok diye düşünüyorum. Teklifimizi de getirdiğimizde zaten bütün gruplar bu konuyla ilgili değerlendirmelerini kamuoyu nezdinde de ortaya koyacaklar. Asgari ücretle ilgili yıllık bazda memur ve emeklilerle ilgili altışar aylık bazda enflasyon oranını da dikkate almak suretiyle değerlendirme yapıldığı hususunu milletin ve meclisin bilgisine sunmuş oldum. Teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı çalışmalar diliyorum.
Sayın Milletvekili, Sayın Çömez buyurun.
Sayın Akbaşoğlu, çok açık ve samimi bir çağrıda bulunacağım. Dediniz ki biz parti grubumuzda milletvekilleriyle istişare ettik, yürütmeye de tavsiyede bulunduk, onlar da gereğini yaptılar. Zaten bütçe görüşmelerinde de ilgili bakanlar geldi ama birçok bürokrat gelmedi. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanı da gelmedi. Ve bütçeyle ilgili bizim ortaya koyduğumuz eleştirilerin hiçbirisi de dikkate alınmadı. O halde gelin millete gidelim. Ben açıkça buradaki bütün grup başkan vekilleri arkadaşlarıyla beraber başta siz olmak üzere gelin çarşıya pazara çıkalım diyorum.
Gidelim bir esnafla konuşalım ve emeklilerle konuşalım. Ve onlara bir dinleyin bakalım on dört bin lirayla emekli nasıl karnını doyuruyor? Bakın son iki aydır yüzlerce emekliyle görüştüm. Sizi temin ederim bir tanesi dahi evime et alabildim demedi bana. Böyle bir atmosferde diyorsunuz ki biz düşündük, karar verdik, sadece emekliler değil, sadece yaşlılar değil, bu ülkede çocuklar ölüyor. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe sıfır beş yaş arası çocuk ölümlerinde yüzde otuz artış var. Sebebi ne biliyor musunuz? Sebebi açlık. Çünkü hastalıklara karşı çocukların direnci kalmadı. Allah aşkına memleketin meselelerine gelin burada konuşalım. Korkmayın. Gerektiği zaman size yardımcı da oluruz, destek de oluruz ama gerçekleri milletin gözünden kaçırmaya çalışmayın. Cesaretiniz varsa açık çağrım. Diğer grup başkan vekillerine de aynı şeyi söylüyorum. Gelin hep beraber parlamentodaki grubu olan parti, partilerin grup başkan vekilleri çıkalım çarşıya pazara. Bakın ne söyleyecekler size. Teşekkür ediyorum. En düşük emekli maaşı açıklandı. on dört bin dört yüz altmış dokuz, asgari ücrette yirmi iki bin yüz dört. Hakikaten bu paranın yeteceğini AK Parti milletvekilleri ve iktidar cephesi gerçekten düşünüyorlar mı ve buna inanıyorlar mı? Bu parayla insanların sefalet sınırında bile yaşamaları mümkün değil. Sokaklardayım sürekli, çarşıyı pazarı dolaşıyorum. Birçok kereler iktidar partisinden milletvekili arkadaşlarımı da davet ettim. Allah aşkına gelin beraber dolaşalım, çarşıyı pazarı beraber gezelim, bizim dediklerimizi değil milletin dediklerini dinleyin diye davette bulundum. Derin bir yoksulluk, derin bir açlık ve korkarım ki bu sene daha da derinleşecek bir sefaletle karşı karşıyayız. Bakın geçtiğimiz günlerde Balıkesir'de emeklilerle bir araya geldim. Balıkesir'de toplam dört yüz otuz bin emekli var ve bunların yarıdan fazla, fazlası şu anda açlık sınırının altında yaşamak mecburiyetinde. Ve ne yapmışlar biliyor musunuz Balıkesir'deki emekliler? Kendi aralarında WhatsApp grupları kurmuşlar. Kurdukları bu gruplarda Balıkesir'de lokma hayrı yapılan neresi varsa, hangi caminin önünde bir hayır varsa birbirlerine haber veriyorlar. Aman gidelim orada bir hayır varmış, gidelim karnımızı doyuralım diyorlar. Yıllarca bu ülkeye emek etmiş, hizmet etmiş, alın teri dökmüş, primlerini ödemiş. Emekliye hele hele emekliler yılı ilan ettiğiniz iki bin yirmi dörtten sonra reva gördüğünüz bu mudur? Tabii bu neyin karşılığında oldu? Hangi bedeli ödedik de bu ortaya çıktı? Bakın iktidara geldiğinizde yüz otuz milyar dolar borcu vardı bu ülkenin. Şimdi beş yüz kırk milyar dolara yaklaştı. Öte yandan yer altında, yer üstünde ne var ne yoksa satıldı. Cumhuriyet dönemindeki bütün kazanımlar haraç mezat, varlık fonu marifetiyle satıldı. Toplanan vergiyi de hesap edelim. Siz diyorsunuz ki iki trilyon dokuz yüz, iki trilyon yedi yüz elli milyar dolar vergi toplandı. Bizim hesaplarımıza göre de dört buçuk trilyon dolar vergi toplandı. Ama bu millet hala açlığın ve sefaletin pençesinde. Bunun sebebini araştırmamız ve bulmamız lazım. Ben size söyleyeyim. Bunun çok net bir sebebi var. Siz ekonomiyi yönetemiyorsunuz. Siz ekonomiyi beceremiyorsunuz. Ama en az bunun kadar önemlisi maalesef Türkiye derin bir yolsuzluk batağına batmış durumda. Bakın beş tane şirkete, beşli çeteye tam iki yüz kırk milyar dolarlık vergi ver, e, ihale verdiniz ve bunun karşılığında da tam yüz yirmi sekiz kere de vergi indirimi yaptınız. Kasa boşaldı. Şimdi tefecilere mahkum ettiniz hazineyi. Her ne kadar Sayın Erdoğan dese de hazinemiz doludur, şu kadar milyar dolar para vardır dese de bu para Türkiye'nin parası değil, dışarıdan gelen e, tefecilerin parası ve tefecilere biz her ay üç buçuk dört milyar dolar faiz ödemek durumundayız. İşte onun içindir ki bütçeye bir trilyon dokuz yüz elli milyar liralık bir faiz ödemesi koyduk iki bin yirmi beşte Ve eğer bu faizi ödememiş olsaydık, hani diyor diye Sayın Erdoğan nas var nas diye, hakikaten bu konuda samimi olup nas konusunda iyi niyetli olup faize karşı durabilmiş olsaydı ve bu faizi tefecilere ödememiş olsaydık, bugün biz bu parayı sadece emekliye vermiş olsaydık, on altı milyon emekliye vermiş olsaydık, her ay ceplerine on bin beş yüz lira daha ekstra para girmiş olacaktı. Dolayısıyla bunun sürdürülebilir olma şansı yok. Türkiye'nin yeniden üretime dönmesi lazım, yeniden istihdama dönmesi lazım ve yeniden ihracata dönmesi lazım. Öte yandan tabii tefeci parasını buraya boşuna getirmiyor. Diyor ki ben size bu parayı veririm ama düşük kur yüksek faiz olacak. Ben faizden para kazanacağım. E öyle olduğu zaman sanayici çöküyor. Sadece sokakta, çarşıda, pazarda esnafı, köylüyü, emekliyi dinlemeyin. Bir taraftan da sanayiciyle konuşun. Bakın size ne söyleyecekler. Milyarlarca dolarlık sanayi tesisleri söküldü. Doğu Avrupa'ya gitti, Mısır'a gitti. Orada istihdam üretiyorlar, ihracat yapıyorlar ve maalesef önümüzdeki sene Türkiye'yi ciddi bir işsizlik bekliyor. Bunun altını hassasiyetle çizmek istiyorum. Peki köylünün durumu ne? Bakın Anayasa kırk beşe ve Tarım Kanunu yirmi bire göre Türkiye'de tarıma ayrılan desteğin gayri safi milli hasılanın en az yüzde biri kadar olması öngörülüyor. Bu itibarla iki bin yirmi beşte altı yüz on beş milyar liralık bir destek verilmesi gerekiyordu. Peki biz ne kadar ayırdık? yüz otuz beş milyar lira ayırdık. Yani olması gerekenin yasal e, kaidelerin çok altında bir destek veriyoruz. Peki bunu ödeyebiliyor muyuz? Bakın altı ay önce Tarım Bakanlığı ilan etti. Dedi ki ton başına buğday üreticisine bin yedi yüz elli lira destek vereceğiz. Köylü şu anda derin bir borç batağında, tarlasını, traktörünü satılığa çıkartmış. Az önce dediğim gibi anayasanın amir hükmüne uyulmadan, onu kabul etmeden ve olması gereken teşvikleri vermediğiniz gibi vermek zorunda olduğunuz veya ilan ettiğiniz destekleri de vermiyorsunuz. bin yedi yüz elli liralık desteği maalesef vermediniz. Şu anda köylü ciddi manada kan ağlıyor. Özetle söyleyeceğim şu: bu ülkenin ekonomisini batırdınız, köylüyü batırdınız, çiftçiyi batırdınız, esnafı batırdınız, emekliyi batırdınız. Millet açlık ve sefalet içerisinde. Koruduğunuz, kolladığınız bir tek kesim var. Onlar da yandaşlarınız ve çeteler. Umuyorum bir an önce bundan vazgeçersiniz. Vazgeçmezseniz de millet sizi zaten sandıkta bunu vazgeçirecektir. Teşekkür ediyorum.
Sayın Erdoğan iki bin yirmi beşi aileler için aile yılı ilan etti. Eyvah ki eyvah dedik. Allah ailelerimizi korusun. Çünkü iki bin yirmi dördü emekli yılı ilan etmişti. Emekli şu anda yek ekmeğe muhtaç. Emekliye yapılan zammı gördüğümüz zaman emeklinin durumunu hepimiz hissediyoruz. Emekliyi dinlediğimiz zaman ailelerimizin durumunu iki bin yirmi beşte düşünemiyorum. Peki Sayın Erdoğan neden aile yılı ilan etti? Türkiye'de doğurganlık oranı düşmüş. Oysa bu ülkede iktidara geldiklerinde, bakın rakamları söyleyeyim, doğurganlık hızı iki nokta otuz sekizdi. Bugün bir nokta elli bir. Niye düştü? Çünkü insanlar bu ülkede bu ülke yönetenlere güvenmiyor. Evlendikleri zaman, bir çocuk dünyaya getirdikleri zaman eğitimini karşılayabileceklerini, mamasını alabileceklerini, çocuk bezini alabileceklerini, onlara bir gelecek verebileceklerine inanmıyor. Peki bunun sorumlusu kim? Sağ tarafta oturan parti ve iktidar. Şimdi çok kolay, çocuk yapın.
Üç çocuk yapın ama o çocuğa dokunmuyorsan, o çocuğa bakmıyorsan, o çocuğun geleceği için adımlar atmıyorsan, onun babasına asgari ücret olarak verdiğin zam enflasyonun yüzde elli altındaysa bunu söylemeyeceksin ve iki bin yirmi beşi de aile yılı ilan etmeyeceksin. Değerli arkadaşlar bakın, Türkiye'nin yüzde altmışı tatile çıkamıyor. Tatile çıkabilen Avrupa ülkeleri, ailelere baktığımız zaman Avrupa'da sonuncuyuz. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. İstanbul Esenler'de yaşayan çocukların neredeyse yüzde ellisi hayatı boyunca denizi görmemiş. Yani beş kilometrelerdeki Bakırköy sahiline, Beşiktaş sahiline gidememiş. Ha, Türkiye'de aile yılı ilan ediyoruz iki bin yirmi beşi. Bu kadar kolay. Ama bunu ilan etmekle, söylemekle olmuyor. Geliyorum. iki bin yirmi beş zamlar emekliye, asgari ücretliye, memurlara zamlar ortaya çıktı. iki bin yirmi beşin ne kadar zor geçebileceğini, geçeceğini gördük. Şimdi asgari ücrete yüzde otuz zam yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanı çıktığı toplantıların hepsinde belediyeleri suçluyor. Değerli arkadaşlar bakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerinde çalışan işçiler otuz beş bin lirayla kırk beş bin lira en düşük maaş alıyorlar. Biz buna rağmen bu işçiler bu parayla geçinebilir mi diye endişe duyarken bu iktidar utanmadan sıkılmadan yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret belirledi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçluyor. Olacak şey değil bu. Ben bir parça vicdanı olan tüm partideki milletvekillerine sesleniyorum. Bugün yirmi iki bin yüz dört lirayla geçinebilecek bir aile var mı? Ve Türkiye'nin yüzde elli sekizi asgari ücretle geçiniyor. Battı dediğimiz Romanya, battı dediğimiz Bulgaristan, Polonya'da Avrupa'nın en fakir ülkelerinde bu oran ortalama yüzde on iki, yüzde on üç, yüzde dokuzlarda. Geliyorum, emekli. Üzülerek söylüyorum. Yahu TÜİK bir enflasyon oranı açıkladı. Herkes sahte olduğunu biliyor, sipariş olduğunu biliyor, yalan olduğunu biliyor. Ona göre maaş belirlendi. Şimdi ben söylemek isterim. Bu ülkede ortalama en düşük emekli maaşını meclisi hiçe sayarak, meclis iradesini hiçe sayarak ne kadar olarak belirledi? on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. Oysa meclisin yetkisinde olan düzenleme
Lütfen tamamlayın Sayın Başarır.
böyle bir adım attılar. Şimdi geliyorum, geliyorum diğer zamlara, emekliye, memura yapılan zamlara bakıyorum, utanç verici. Şimdi aile yılı ilan edelim iki bin yirmi beşi. Almanya'daki bir emekliye tatil için uçak sırasında, İngiliz bir emekli sinema kuyruğunda, sinema sırasında, Fransız yine bu ülkede uçakla dünyada nereye gezmek için bir sıra kuyruğunda, benim emeklim ucuz et kuyruğunda, bayat ekmek kuyruğunda, pazarda çürük sebze meyve toplamak zorunda ve biz aile yılı ilan ediyoruz. Arkadaşlar bu verilerle nasıl olacak?
Soruyorum, değerli milletvekillerine soruyorum, A K P'li milletvekillerine soruyorum. on dört bin beş yüz lirayla olacak şey mi? Bakın yüzde on bir, yüzde otuz asgari ücrete, yüzde on bir memura, işçi emeklisine yüzde on beş zam yaptık. Yahu geçen yıl kırk lira olan beyaz mercimek yetmiş lira olmuş, yedi buçuk lira lahana yirmi lira olmuş, yüz lira olan beyaz peynir iki yüz elli lira olmuş, çocuk devam sütü üç yüz seksen lirayken yedi yüz elli lira olmuş, ayçiçek yağı yüz elli liradan iki yüz doksan lira olmuş, nohut yüz yirmi beş lirayken iki yüz elli lira olmuş, ortalama her şeye yüzde yüz zam gelmiş. Dünyada gıda enflasyonunda birinciyiz. İşçi, emekli, asgari ücret ortalaması yüzde yirmi beş. Türkiye'de aile yılı. Valla bu söylemekle olmuyor. Son olarak aile yılı ilan ediyorlar, zorla zam yapıyorlar ama bakıyorum ki Demirören ailesinin hala Vakıfbank ve Ziraat Bankası'na faizleriyle altmış milyar borcu var ve icraya koyan yok. Arkadaşlar bakın, bu altmış milyar Demirören'den alsaydınız dört buçuk milyon emekliye bir maaş ikramiye vermiştiniz. Bugün en düşük emekli maaşı olan üç buçuk milyon kişiye birer buçuk maaş vermiştiniz. iki milyon yedi yüz on dört bin kişiye asgari ücret vermiştiniz. Bir yılda yaptığınız deprem konutlarının yarısını yaptı, yapmıştınız. Daha bunları sayabilirim. Üç tane Çukurova Havaalanı yapmışsınız. Yapmışsınız, yapmışsınız. altmış milyar orada ama emekliye yaptığınız zam orada. O yüzden iki bin yirmi beşin çok zor geçeceğini söylüyorum. Öyle beyefendinin aile yılı ilan etmesiyle olmuyor.
Bir yılı daha zam tartışmalarıyla tamamladık. on iki aylık ortalamalara göre kira artış oranı yüzde elli sekiz nokta elli bir, yeniden değerleme oranı yani devletin vatandaştan alacağı yüzde kırk üç nokta doksan üç, iki bin yirmi dört yılı enflasyon oranı yüzde kırk dört virgül otuz sekiz ama buna rağmen asgari ücrette yapılan zam oranı yüzde otuz, memura yapılan zam oranı yüzde on bir buçuk, emekliye yapılan zam oranı yüzde on beş virgül yetmiş beş. En düşük emekli maaşı on dört bin dört yüz altmış dokuz T L. Allah aşkına emeklimiz, asgari ücretlimiz bu maaşlarla nasıl ayakta kalacak? Bırakın ayakta kalmayı, nefes alması bile imkansız diyorum. Dolayısıyla emeklimizin, asgari ücretlimizin, dar gelirlilerimizin yaşam standartlarını iyileştirmek zorundayız. Bu zam oranlarını iyileştirmek zorundayız diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.